Ahir zamandayız, Mehdi devrindeyiz. Mehdi'nin şefkatini, merhametini göreceğiz. Hazreti İsa o güzeller güzelinin şefkatini, merhametini göreceğiz. Bize sevgiyi, aşkı öğretecek. Biz onların naciz talebeleriyiz. Ben Hazreti İsa'nın ayağının tozu olabilirsem, Mehdi'nin ayağının tozu olabilirsem ne mutlu bana. İnşallah talebeleri oluruz. Benim e, hiçbir makamda, mevkide de gözüm yok. Onu da ayrıca belirteyim. Yani zaman zaman o tip haberler geliyor. Mehdilik iddiam da yok. Ben Allah'ın herhangi bir naciz kuluyum. Ve öyle bir iddiayla gelen de olsa ben zaten istemem yani adamı şiddetle reddederim ve açıklarım. Kur'an'la da açıklarım. Ve yemin de ettim diyorum yani Allah adına yemin ediyorum hiçbir hayatımın döneminde benim böyle bir iddiam olamaz. Allah'tan korkuyorum ben. Ama tabii ki İslam hakim olsun dünyaya. Türk İslam Birliği olsun, büyük devlet olalım, büyük yapı olalım. Huzur içinde yaşayan bu korku gitsin, millet, insanlarımız birbirinin yüzüne bakamıyor. Ya iftira ediyorlar ya hakaret. Gece gün bütün cezaevleri çaka çaka insan doldu. Yani ben acıyorum insanlarımıza. Ben insanlarımız huzur içinde, hürriyet içinde olsun istiyorum. Yani ben solcular tutuklandığında da rahatsız oluyorum. Yani zevk almıyorum bundan. Mesela ben iddia eden Ergenekon örgüt mensupları mesela o Silivri'de yatıyorlar. Hepsi adına acı çekiyorum. Hepsi adına rahatsız oluyorum. Oh ne iyi oldu demiyorum ben.